Selamun Aleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab-ı Resul, meded ya Meşayih Destur. Mawlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed El-Hakkani meded. Tarikatuna as-suhba vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve inneke le'ala hulukin azim. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimizin sıfatını söylüyor. En mükemmel insan olarak söylüyor. En mükemmel insan, en güzel edebe sahip olan o insandır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun yolu Müslüman insanlığa, sırf Müslümanlığa değil, bütün insanlığa Allah göndermiş onları. Onun yolu nur yoludur. Onun yolunda giden her türlü hayra nail olur. Onun yolunu takip etmek saadettir. Her türlü hayra vesile olur. En büyük hayır da ahirette onun Havz-ı Kevser'den suyu içmek, Kevser suyunu içmek. O suyu içen insan içinde hiçbir kötülük kalmaz. Vesvese kalmaz, düşünce kalmaz, kimseden korkmaz, kimseye kin beslemez, kimseye düşmanlık etmez. Cennette o bu dünyadaki olan şeyler yoktur. Onları temizlemek için bu Havz-ı Kevser'den içip girmek, o şeylerin sıfatları yapan kötü şeyleri cennetin içinde bulamazsın. Bu dünyada imtihan olarak tabi vardır. Ama ahirette, cennette yok. Cehennemde istemediği kadar var. Onun için Peygamber Efendimizin yolu yoldur. Güzel yol odur. İnsanlara Allah'tan bir hediyedir. Allah Azze ve Celle'den lütuftur Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir de Allah aşkına biz onun ümmetindeniz. O daha büyük bir lütuf bizim için. Bu bayramlarda onun hürmetine verilmiş ümmete bayramla beraber hem zahiri hem manevi Hediyeler geliyor. Onun için Allah'a şükür ediyoruz. Mübarek olsun bu bayramlarımız. İnşallah oruçlunun bayramı hem oruç bozarken, iftar yaparken diyor, hem cennette. İşte inşallah o şimdi birincisi oldu. İnşallah ikincisi de Havz-ı Kevser'den içip o büyük bayrama nail olmaktır inşallah hepimize. O nasip olur.